İddiaya göre nöbetçi hekim acil ameliyata girdi. Yerine ortopedi ve
Dostum ne oluyor? Dostum ne oluyor? Niye geldi bu adam? Anlat bana dostum. Niye geldin sen buraya? Niye geldin buraya? Torbacı mısın, korbacı mısın sen orada? Hadi gel git yanımızdan buraya. Niye gel dediysem anlamadın orada. Hadi artık uzaklaş, gidelim dostum biz de. Ne işimiz var burada, bizi görme bitmesin. Bitirmesinler bizi burada böyle yalnızca. Kimseler olmayacak mı yoksa bizim orada kanlıca? Gel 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 yanıma, sev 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 beni dostum dostum. Dedim sana gel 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 yanıma. Ne yaparız şimdi? Yine bizi bu halde görürlerse bizi alır götürürler orada. Bizi bitirirler burada her zaman tavada. Çeviririm severim hamsiyi ben tavada. Hadi dostum çıkma artık benim buradan. Hadi artık yolla beni buradan ya da gelme üstüme gelme. Artık ben de burada kalamam seninle. Hadi hadi artık gidelim. Lütfen buradan uzaklaşalım. Hadi artık, hadi artık kafalar keski. Gitmeyelim dostum, gitmeyelim. Dostum niye kuduruyorsun gidip gidip gelmekten? Artık bırak beni serbest, lütfen otur yerinde. O adam torbacı değil, bu da kovacı değil. Bunlar benim üniversiteden arkadaşım. Hadi artık ortam yapacağız, öyle böyle değil. Tırsma kardeşim, bunlar benim arkadaşım. Yapma dostum, yapma etme. Buradayız. Sen de benim dostumsun. Anla beni dostum. Yapma dostum, yapma dostum artık böyle. Ne yapıyorum, ne yapıyorum sana söyle. Yapma dostum, yapma dostum, yapma böyle. Ne yapıyorum, ne yapıyorum söyle bana dostum. Hayır, anlatılacak çok şey var. Bu şarkı yapıldı mı anlayacaklar seni. Bak anla, aptal kaptal ne biçim insansın. Ağzımı bozduruyorum burada. Sus dostum, çok değiştin sen de. Bir ortama girdik, oldum böyle piç. Ne oluyor sana artık, git yanımdan, it get git, gelme üstüme. Hayır dedim dostum, esas sen değiştin. Bu ortam benimdi, seni adam yaptım. Getirdim ortamın içine seni soktum. Beş para etmezmişsin, anladım kalbini. İyi oldu, iyi oldu, bana iyi oldu. Senin ne mal olduğunu gördüğüm iyi oldu. Ses kes, ses artık beni kes. Ben okuyorum adam akıllı, bunu bil. Ses kes, kes, sesini de kes. Hem suçlusun hem güçlü. Ne oluyor pres? Bana oyun oynarken yaptığım presi mi yapıyorsun? Sana orta açıp golüm atarım. Dostum, dostum, dostum.